Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle Baldi oynuyoruz. Hemen arkadaşlar başlayalım. Oradaki notebook almam lazım. Bunlar çok hızlı dönüyor ha. Neye tıklayacağız? Oyunu bilmiyorum arkadaşlar ben tam. Mobilde oynamaya alışamadım. Buna mı tıklayacağız? Tak tak. Ha, böyle dönüyormuş. Notu nasıl alacağız ya? Bunu nasıl alacağız? Hadi şuna mı basıyoruz? Bakayım. Ha.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ha. 4'ten 3 çıktı mı 1 kalır.
Answer the three questions correctly, and you might get something special. Problem 1.
Ha.
3 minus 4.
1. Nasıl ya? 3'ten 1 çıkınca 1 değil mi ya? 8'den 4 çıktı 4. Nasıl ya? 4 bu 4. Ya nasıl ya? Böyle şey mi var arkadaşlar? Şu an sinirlendi. Baldi geliyor. Allah. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Ben kaçacağım daha. Şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim. Lan. Tıkla. Allah. Aç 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 aç. Açılmıyor. Nereye kaçacağız? İtem de yok. Buradan geliyor arkadaşlar. Nerede? Ulan nerede? Nerede bu? Burada değil. Gelmesin de şimdi şöyle arkaya da bakalım. Ulan. Nerede arkadaşlar bu Baldi? Ben göremiyorum Baldi'yi. Cetvel sesi geliyor arkadaşlar. Kendisi yok. Aha! Allah! Orada gördüm. Nasıl kaçacağız? Nasıl kaçacağız? Allah! Gelmesin. Bizi patlatacak. Yok arkadaşlar, biz keyfimize bakalım ya. Gelmiyor. Bizi korkutuyor boşu boşuna cetvel sesiyle.
Ha, bizi korkutuyor arkadaşlar bence. Bari bari. Gelmiyor arkaya da. Allah! Aha burada arkadaşlar var. Gelsene hadi gel. Gel. Gelsene. Gel. Kapı açılmıyor ki. Haha. Ne oldu? Gelemedin. Kapı açılmadı. Gelemedin. Ne oldu? Çünkü ikinci notebook'u yapmadık arkadaşlar. Böyle mi değiştiriyoruz? Ha, böyle yakından bakılıyor. Böyle oyunu yeni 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 öğreniyorum. Bu mobil arkadaşlar normalde ama tuşlarla da gidebiliyoruz. Allah, daha yeni oynuyorum ya. Yorumlara yazın arkadaşlar bunu nasıl oynayacağını. Ben biliyorum ama mobil benim tarzım değil çok. Hı. Aç. Aynen, notebook orada. Arkadaşlar mesela kötü oluyor. Hı. Şimdi 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. Ya nasıl yanlış? 6 ile 5'i topluyoruz. Bu da yanlış çıkarsa yani 11. Heh ya. Aha. Bu nasıl soru? Buna şöyle cevap verelim. Ta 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 ta. Olmadı. Zaten olmayacaktı. Şimdi arkadaşlar ok dediğimiz an şu an Baldi kapıdan girip bizi öldürebilir.
Looks like it's sweeping time.
Allah. Neyse. Ödüm patladı. Buradan çıkmaktan korkuyorum lan. Lan gelsene lan. Erkek sen gel lan. Allah. Sesler diyor. Erkek sen gel lan. Sesler de duyuluyor duyuluyor da. Şimdi biz de korkuyoruz arkadaşlar. Pat. Tıkla buna. Aç şurayı, şurayı aç. Lan. Allah geliyor geliyor geliyor. Gelme. Gelme öğretmen. Ya açılmıyor mu ki bu kapı? Heh, açıldı. Gıdı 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 kılı kılı da. Niye kaçıyoruz arkadaşlar?
I am coming, ready or not, here come.
Give me something great.
Oh. No.
Bize hiçbir şey Bu? Aa, buga girdi arkadaşlar. Aha.
Oh.
Hiçbir şey yapmadım.
No.
<laughs> Oyun bug'a girdi. Ha.
I have lost you.
Lan.
I don't like that.
Dibimize girmeyin. İtin şu Baldi'yi ya. Ha? Arkadaşlar oyun bug'a girdi ya. Baksanıza Baldi bize saldırmıyor. E çıkar mısınız? Baksana Baldi'ye. Abi çıkar mısın? Notebook yapacağım. Ya notebook yapacağım. Notebook. Çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandıralım. Bu Baldi'ye başlıyorum anlamında çektim bunu.
Oh.
Diğer videoda